Merhaba. Merhaba arkadaşlar. İle karşınızdayız ve başlayalım.
Babam geldi o.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 10 saniye sonra bitireceğiz. Evet, biraz kasma olabilir arkadaşlar. Özür dilerim. Biraz kasma yaşıyoruz da. Hadi gel. Hadi. F5. Hadi gelsene. Gel artık. Hadi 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 hadi. Gelir misin artık? Hadi ya. Partideyiz. Evet arkadaşlar, biraz sorun yaşıyoruz. Özür dilerim. Hadi. Gel artık, gel artık, git. Ne geldi? Abi. Abi. Ahmet abi. Bu geldi ya, düzeltemiyorum.
Videoda. Arkadaşlar özür dilerim. Ben çağırdığım bir şey gelmiş sanırım ekrana. Onu düzeltip sorunu yok. Kaldığınız yerden devam edin. Ben gidiyorum. Bay bay.
Bay bay. Hadi başlat şunu. En sonunda olacak inşallah. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Arkadaşlar şu anda lag oluyor. Özür dilerim. Lagdan dolayı da fazla iyi çekemiyorum. Birkaç saniye böyle lag olacak. Maalesef. Gelmeye başlıyor ya. Evet arkadaşlar. Şunu bir türlü lagdan çıkmıyor. Evet arkadaşlar, beklememiz lazım.
Evet arkadaşlar, bu arada söyleyeyim, video 10 dakika olacak. Hı. Yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de kasmayla sorunayız. Gitmiyor. Arkadaşlar gitmiyor. Gitmedi. Bizi yedi. Özür dilerim arkadaşlar. Bizi yedi. Yapamadık. Maalesef yapamadık. Bizi yedi. Ham diye yuttu. Çünkü fena halde kasma yaşıyoruz. Bilgisayarımız biraz iyi olmayabilir de. Evet, yeniden başladık. Şimdi gelmesini bekliyorum. Hah, geliyor. Adam geliyor. Adam.
Muhammed Adem'in kanalına girip
Muhammed Aydemir'in kanalına girip ve onda kanalına girip abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın.
Neden söylüyorum? Çünkü o benim abim oluyor da videolarında beni söylüyor.
Kendi kendine. Bak gel. Bu da yedim. Evet arkadaşlar, şu anda aday yedik. Birisi daha geliyor. Onu da yemek istiyorum. Ondan onun peşine düşmem lazım. Şu anda şunun peşindeyim. Hadi. Hadi. Hayır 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 hayır. Yedi ya bizi. Adama bak ya. Ne şanslı ya adam. Bu sefer hiç sorun yaşamadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Adam düştü peşimize. Hayır. İyiydi bu da. Çünkü çok fena kasmalardayız. Birazdan düzelir inşallah diyorum.
Hayır, geçemedik. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Yes, geçtik. Evet arkadaşlar, o büyükten kurtulduk. Şimdi ben şunun peşine bir düşüvereyim.
Yiyemez.
Adam birleşiyor.
Yiyemezsin.
Adam birleşiyor. Kaçalım biz. Şurada biraz falan kas. Hayır, hayır. Heh. Adamlar bizi yemiyor. Çok şanslıyız. Değil mi arkadaşlar? Buraya çıkalım. Şurada bir cüce gördüm. Hayır, hayır. Şu tarafa doğru gitti o cüce.
Babam gelince tutacağım.
Ben daha yeni oynuyorum. Evet arkadaşlar. Aa, evet. Bulduk.
Bana ne? Bana ne? Anne!
Olsun.
Anne!
Biz de atmayacağız.
Hele gel Muhammed'e.
Evet arkadaşlar, çok şu anda gıcık kaptım.
Anne!
Şu anda ablam bağırıyor annem diye.
Anne!
Duyduğunuz gibi.
Emre hala bilgisayarda oynuyor.
Daha yeni aldım elime.
Anne!
Ben
Bana ne? Ben yine bir yolunu bulur atarım onu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ben açacağım.
Anne! Emre ders çalışmıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda gürültülü bir ortamdayız.
Emrullah ki onun videolarını izlemeyin.
Arkadaşlar şu anda ablam fena halde kızdı. Çok kızdı.
3 2. O bilgisayar kapanıyor. A a a a.
Ben de ne yazacağım?
Bu kanala sakın abone olmayın veya videoları beğenmeyin.
Arkadaşlar siz onu dinlemeyin.
Ne yazacağım? Ablam çıldırdı videoda.
Hele biraz, hele biraz. Bak sen annemden Emre'nin sütü nasıl vuruyor bakıyor.
Arkadaşlar ablam biraz videoda çıldırmıştı da özür dileriz.
Olmadı ya. Olmadı ya. Niye hep bana şanssızlık geliyor ya? Arkadaşlar niye hep bana şanssızlık geliyor?
Ben var
Niye? Niye arkadaşlar? Niye bana hep şanssızlık geliyor? Arkadaşlar hayır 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 hayır. Hayır. Yemezsiniz beni. Hayır olmaz. Olmaz, yemezsin beni. Yemezsin yemezsin. Yemezsiniz. Hayır. İzin vermem.